Merhaba arkadaşlar ve yeni bir güne hoş geldiniz. Geçenki videomda çok korkmuşsunuz. O yüzden ben de bugün hazırlanıp başlayayım dedim. <laughs> Kahvemi yaptım az önce. Şimdi kısa bir kahve molası yapıyordum. O sırada video ile başlayayım dedim. Hakan bugün maalesef bizimle olamayacak. Ben bugün bütün gün yalnız olacağım. Az önce randevum vardı. Oradan geliyorum. Zaten o yüzden erkenden hazırlandım. Yoksa bu saatlerde hala da pijamayla geziniyordum. Dediğim gibi eve geldim. Kahvemi içiyorum şimdi. Ondan sonra hemen bilgisayarda birkaç işim var. Onları halledeceğim. Alman kanalımız için video editleyeceğim. Ondan sonra da hep beraber günümüze başlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstermeliyim. Her yer bembeyaz. Ama ne yazık ki erimeye de başlamış zaten. Bu arada evde biraz değişiklik yaptım. Yeni dekor yaptım. Tam da kar yağmasına denk geldi. Şuradan kısacık bir göstereyim. Gerisini de sonra göstereceğim. Şimdi dediğim gibi önce bir videomu editleyeyim. İnanmıyorum arkadaşlar, ben bilgisayarda işlerimi bitirene kadar hava yine kararmış. O yüzden sanki gün bitmiş gibi geliyor bana ama saat daha dört buçuk. Yani bu arada kusura bakmayın, işlerim biraz sürdü. Ama şimdi bittim ve çok acıktım. O yüzden şimdi e, yemek yiyeceğim. Normalde ben tek başıma olunca fazla yemek yemiyorum. Yani ekmek arası bir şey atıştırıyorum. Ama bugün canım o kadar pırasa çekti ki sizinle şimdi pırasa yapacağım. Ondan sonra hava iyice kararınca size evin yeni dekorunu göstereceğim. Hava kararınca dekorun güzelliği daha da çok belli oluyor. O yüzden sizi birazcık daha bekleteceğim. Gelelim pırasa tarifime. Malzemeler: yarım çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı pirinç, bir adet soğan, bir adet pırasa, iki adet havuç, iki ve dört adet arası domates. Benim şu an taze domatesim olmadığı için konserveden kullanacağım. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık da biber salçası kullanacağım. Soğanı, pırasayı ve havuçları güzelce yıkayıp doğrayacağım. Şimdi arkadaşlar önce zeytinyağı tencereye alıyorum. Sonra bir kaşık domates salçası, bir kaşık da biber salçası ilave ediyorum. Tüh, karıştırdım ya. Önce soğanları kavuracaktım. Neyse, şimdi <laughs> hemen ardından soğanları da ekliyorum. Hepsi hemen beraber kavrulsun. Kavrulduktan sonra hem soğanı hem pırasayı ilave ediyorum. Birkaç dakika böyle kavuruyorum. Domatesleri ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum ve birkaç dakika böyle hep beraber kavrulmasını bekliyorum. Şimdi pirinci ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. iki fincan kadar sıcak su ilave ediyorum. Son olarak da tuz.
Bunu da şimdi kısık ateşte yaklaşık yirmi dakika, yirmi veya yirmi beş dakika pişiriyorum. Arkadaşlar yemeğimiz pişene kadar ben de size şimdi yeni kış dekorumuzu göstereceğim. Hatta Hakan'a da dün sürpriz yapmıştım. Ben gittim alışverişimi yaptım, tüm dekoru aldım geldim, evi süsledim. Size de şimdi göstereceğim. Tam etkisini kapabilmek için şimdi önce bu ışıkları söndürdüm ve size dekoru böyle göstereceğim. Dekoru göstermeden önce sizden bir şey isteyeceğim. Şimdi hayal edin arkadaşlar. Çok soğuk bir kış günü. Dışarısı soğuk, erkenden hava kararmış, içiniz daralmış, moraliniz bozuk. Ondan sonra eve geliyorsunuz ve böyle bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Ta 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 ta. Baksanıza. Çok güzel olmamış mı? Çok romantik bir havası var. Mumları da yaktım. Aslında bu şömineyi de yakmak isterdim ama bunun şarjı bitmiş. Yeni şarj almam gerekiyor. Ama şömineyi de yakınca o kadar güzel görüntü oluyor ki arkadaşlar. Bir dahaki videomda muhakkak göstermeliyim size. Sen de beğendin mi Nala? Şimdi ışıkları yakalım. Size hepsini yakından göstermek istiyorum. Bayağı uğraştım açıkçası. Yani yaklaşık bir altı saatimi aldı. Yani alışverişle birlikte. Gittim bu ağacı aldım Ikea'dan. Doğal ağaç bu aslında ama ben üzerine böyle kar efektli e, bir sprey sıktım. Üzerinde yapışık kaldı. Çok güzel bir efekt oldu. Gerçekten sanki kar yağmış gibi duruyor. Altına da böyle bambu sepeti aldım ekstra ve altına bu halıyı serdim. Bu mumlar yeni değil, zaten burada duruyordu ama hiç yakmıyordum. Ondan sonra televizyonun altına yine böyle ışıklı süs yaptım. Bu vazo aslında şu masanın üzerinde duruyordu. Bunu da değişiklik olsun diye bu tarafa aldım. Ve bu ağaçta kullandığım aynı süsü buraya da taktım. Ondan sonra şunu da göstereyim. Şu tepsiyi de çok beğendim. Çok özenerek yaptım. İçine böyle e, kar serptim. Ondan sonra oda kokusunu hepsini koydum. Bunları da aldım. Bunların üzerine de tekrar e, o spreyden sıktım. Kar efekti olsun diye. Ve yine aynı topları kullandım. Ve ilk defa bu masaya örtü serdim. Normalde Hakan örtü sermemi istemiyor. Masanın tüm güzelliği gidiyor diyor. Yalnız bunu bir şekilde yapıştırmayı düşünüyorum. Çünkü bir kere değdiğinizde görüyorsunuz hemen formu bozuluyor. Kırışıklar giriyor. O yüzden yapıştırsam mı diye düşünüyorum. Bu mumluklar zaten vardı. E, sehpanın üzerindeydi. Bunu yeni aldım ve etrafına böyle süs sardım. Ve bu camın önüne de böyle ışıklar astım arkadaşlar. Bunların farklı farklı ayarları var. Şöyle bir göstereyim size.
Ya böyle yavaşça hareket ediyor. Böyle hızlı hızlı hareket ediyor. Ama bu benim için <laughs> çok fazla başımı ağrıyor. Çok yoğun yani. Bu, ay bu daha da hızlı oldu. Ay bu da böyle. O o bu hiç olmadı. Bu sabit duruyor. Ama bence en güzeli böyle yavaş yavaş hareket edince. O yüzden bu ayarını da bırakıyoruz. Ve dediğim gibi şimdi bir de hayal edin. E, ayaklarınıza böyle kalın kalın patikler giymişsiniz ve ne bileyim sıcak bir kakao, sıcak çay veya sıcak kahve içiyorsunuz. Ve bu görüntünün tadını çıkarıyorsunuz. Bence insanın otomatikmen içi açılıyor. O yüzden de biz her sene kış gelince böyle evi dekore ederiz. Hiç Noel'le bir alakası yok. Tamamen görüntüsü hoşumuza gittiği için bunu yapıyoruz. Biliyorum şimdi yine yorumlar gelecek. Hristiyan mısınız? İşte siz ne biçim Müslümansınız? Ama inanın hiç umurumda değil. Bizim evimiz, bizim hayatımız, bizim bakış açımız. O yüzden ne olur kimse karışmasın. Saygı duymanızı istiyorum. Türkiye'de de yılbaşı ağaçları kuruluyor. O yüzden ne olur saçma sapan yorumlar yazmayın. Tamamen dediğim gibi görüntüsü hoşumuza gittiği için. Geçenki videonun altına da saçma sapan yorumlar gelmiş. Title, yani e, başlığa Noel kurabiyesi yazdım diye. Ama benim için Noel kurabiyesi niye? Yani aslında Hristiyanlıkla hiçbir alakası yok. Ama ben yazın ortasında şahsen kurabiye yapmam. Ne zaman Noel zamanı gelir o zaman millet böyle kurabiye yapmaya başlar. Bize mesela her sene Noel zamanında komşulardan, yani yandaki Alman komşularımızdan her sene kurabiye gelir. O yüzden de Noel kurabiyesi dedim. Ve aynı şekilde bu yaptığımız dekorda Hristiyanlıkla hiçbir alakası yok. Görüntüsü aşırı hoşuma gidiyor. Tamamen atmosferi güzelleştirmek için, dediğim gibi dışarısı zaten soğuk, karanlık, hiçbir şey yapılmıyor. Biz de o yüzden evimizin içini güzelleştirmek için böyle dekor yapıyoruz, ışıklandırıyoruz ve bence çok daha güzel oluyor ve değişiklik de olmuş oluyor. Tekrar rica ediyorum, ne olur saçma sapan yorum yazmayın. Kasım, Aralık aylarında tüm dünyada böyle dekor edilir. E, Noel'le alakası yok, Hristiyanlıkla alakası yok. Türkiye'de yapılıyor, Arabistan'da yapılıyor, tüm Müslüman ülkelerinde yapılıyor ama biz yapınca yanlış oluyor, öyle mi? Ben bu konuda yeterince açıklama yaptım diye düşünüyorum ama herkes tabii ki farklı bir düşünceye sahip. Herkesin farklı bir düşüncesi olması lazım zaten. Herkes aynı olamaz. Herkesin aynı doğru ve aynı yanlışı olamaz. Ben nasıl başkalarının düşüncelerine, kararlarına, görüşlerine saygı gösteriyorsam sizin de bizim düşüncelerimize saygı göstermenizi istiyoruz.
Neyse arkadaşlar, ben çok konuştum. Yemeğim çoktan pişmiştir. O yüzden bir bakalım. Ay evet, çok lezzetli gözüküyor. Ben şimdi bunu... Arkadaşlar pırasa yemeğim çok güzel olmuş. Yani ben yaptım <laughs> diye demiyorum. Ama gerçekten çok lezzetliydi. Tabii herkesin damak tadı farklı. Ama tam bana layık bir yemekti. O yüzden muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, üzerimi değiştim. Kazakla piştim artık. O kadar sıcak oldu ki üzerime ince bir şey giyindim. Ve şimdi sizlere bir şey göstermek istiyorum. Az önce Instagram'da takipçilerimi gösterdim. Ve sır kalmasın diye burada da göstermek istiyorum. Son zamanda saçlarımla alakalı o kadar çok iltifat <laughs> aldım ki inanamazsınız. Ne kadar güzel olmuş, ne kadar çok uzamış, çok güzel olmuş. Ee, ve ben de aslında bilerek önce bir söylemek istemedim. Hem takipçilerimizin hem de tanıdıklarımızın tepkisini almak istedim. Ve hiç kimse extensions taktırdığımı anlamadı. Yani taktırdım dediysem taktım. Yani bunlar kalıcı değil. Bakın çıt çıt tokalı. Hemen şimdi çıkarıp size detaylıca <laughs> göstereceğim. Bakın arkadaşlar, böyle gözüküyorlar. Ve buralarında böyle çıt çıt var. Ve bunları ben saçıma takıyorum. Tabii benim şimdi saçlarım balayaj olduğu için bu biraz şimdi böyle çıkarınca tuhaf duruyor. Ama siz de gördünüz, takınca hiçbir şey belli olmuyor. Şimdi size bunu nasıl taktığımı tekrar gösteriyorum. Bakın şimdi önce bir saçımı böyle güzelce ayırıyorum. Şu şekilde. Ve geri kalan saçımı tokayla yukarı tutturuyorum. Şimdi de bu çıt çıtları tam şu hizaya takıyorum. Saçımı indirdiğim an hiçbir şey belli olmuyor. Bakın kulak arkasına da atabilirim. Hiçbir şey belli olmuyor. Şimdi çok aşağı taktım diye bu extensions'leri sırf böyle alttan bağlayabilirim. Yukarıdan bağlamak istediğim an ne yapmalıyım? Bu aşağı taktığım extensions'leri hafif yukarı takmalıyım. Ondan sonra güzelce böyle yukarıdan da bağlayabilirim. Şimdi mesela çok alttan taktım diye buradan çıkıyor. Ama dediğim gibi ben böyle açık kullandığım zaman bayağı alttan takıyorum. Rüzgar falan esince de belli olmasın diye. Ve böylece saçlarımın sırrını da sizinle <laughs> paylaşmış oldum. Şimdi bir de son olarak şu alttaki çekmecemi düzenlemek istiyorum. O kadar dağınık ki ne kadar toplasam toplayayım bir türlü Düzen sokamadım şu çekmeceye. O yüzden geçen Action'dan gittim. Böyle iki tane kutu aldım. Ama pişman oldum. Keşke birkaç tane daha alsam. Galiba bunlarla bayağı bir düzenli olacak. Nala da hemen meraklı. Eve gelen yeni ne varsa hemen <laughs> geliyor, kokluyor. Neyse ben şimdi nine girmek yok. Girmek yok. Bakın burası benim ıvır zıvır sunum. Yani istemediğiniz kadar şey var bunun içinde ve her şeyin formu farklı olduğu için bir türlü düzen sokamadım bu çekmeceye. Bakın rendem burada. Ondan sonra işte e, mutfak aletlerim burada. Bir şey lazım olduğunda en alttan çıkarıyorum. Ama tekrar yerine koymak için mecbur her şeyi kaldırmam gerekiyor. Hep acele, hep telaş içindeyim. O yüzden üstüne atıyorum, kapatıyorum. Üstüne atıyorum, kapatıyorum. Birkaç gün içinde yine bu hale geliyor. Hakan da birazdan gelmek üzeredir. O yüzden o gelmeden ben de hemen şu çekmeceyi halledeyim diyorum. Ve ilk önce burayı boşaltacağım. Bu çekmecede o kadar farklı farklı şeyler var ki bir türlü düzenleyemiyorum. Her şeyin formu da farklı mesela, bakın. O yüzden güzelce ne üst üste de oturtturamıyorum. Bunların hepsini şimdi bir türlü bu çekmeceye <laughs> sığdırmalıyım. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Aslında rahatlıkla üç tane bunlardan yan yana sığacaktı. üç tane de diğer tarafa, yani toplam altı tane ve çok güzel bir düzenim olacaktı. Ben en iyisi <laughs> gidip yarın birkaç tane daha alayım. Evet arkadaşlar, çekmeceyi şimdi tekrardan düzenledim. Şimdilik idare eder. Bakın bu kutular çok iyi oldu. Bu bütün tabakları, bu düz tabakları formu farklı farklıya üst üste koyunca gıcık oluyordu. Şimdi hepsini böyle yan yatırdım. İlk bakışta hemen anlaşılıyor. Hepsi şimdi el altında sayılır aslında. E, cezveleri böyle üst üste koydum. Bunlar da sunumluk, bakın. Hepsi şimdi en azından el altında ve lazım olduğunda direkt çıkarabilirim. O yüzden bir şimdilik böyle bırakacağım. Bakın bir.
Evet, evet, hoş geldiniz.
Hoş geldin kuzum.
Ne haber? Ne yaptın?
İyilik senden.
Bugünkü vlogumuzda ne var? Dolapları mı topladın yoksa?
Vallahi yemekler yaptım. Dolap dolabı top, yani sırf bir tane çekmece.
Yemekten biz bir şey göremedik. Biz iş yerinde doyurduk karnımızı kantinde.
E ne yapayım?
Ne yemeği var?
Pırasa yaptım, yer misin?
Hı, ben biliyorum pastayı.
Yer misin?
Hmm, yerim.
Vallahi.
Yok, bu saatte yemek mi?
Hakan bu saatte hayatta yemez.
Yarın yerim.
<laughs> Evet, bugünlük işimiz bitti. Hakan da şimdi az önce eve geldi ve benim bugün dışarı çıkmadığıma hala inanamıyor.
Yatma zamanı.
Çünkü kar yağdı ya, göstermiştim size.
Bütün gün kokmuş gibi evde mi oturdun? Kokmuş. Cimcime.
Oturmadım, iş gördüm, çalıştım, saçımı yaptım, makyaj yaptım.
İyi hadi. Ben de bugün bayağı erken gittim. İşe saat on birden beri işteyim. Saat on bire geliyor. on buçuk daha doğrusu.
Aynen. Hakan da dedi ki bugün sen de biraz karı gör diye akşam şimdi hem aynen.
on iki saat. Bir yürüyüş çıkacağız.
Kışın çok güzel oluyor böyle akşam yürüyüşüne çıkma.
Değil mi? Ben de seviyorum kışın yürüyüşe çıkmasını.
Ka- kara basıyor nasıl hırt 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 diye sesler çıkıyor.
Aynen. Ama o kadar kar yok canım. Eridi yine.
Yok mu? Erimiş mi?
Ya.
Aa. İyi neyse hadi giyinelim de yürüyüşe çıkalım. Arkadaşlar sıkı sıkı giyindik.
Karı göster kar. O kadar da kar yok ya.
Evet baksanıza çoğu erimiş bile.
Aynen.
Ama belki yağar
La erimiş bile. Ben sabah işe gittiğimde on buçukta var ya, buralar her taraf yollar falan kardı. Ama hava ama yerler, yerler de o kadar soğuk değil yani, kar tutmuyor.
Vallahi keşke o zaman çıksaymışız.
Daha biraz daha soğuması lazım havanın.
Aynen biz de şimdi kısa bir yürüyüş yapacağız. yirmi otuz dakikalık ya da ne kadar yürürüz? yirmi dakika.
yirmi iki buçuk dakika.
Keşke eldivenlerimizi de taksaydık ama onlar daha kirlerdi.
O kadar da değil canım.
Onları da çıkarmadık. Aa bakın burada hiçbir şey, hiç arabalar falan geçmemiş. Bakın bu sesi çok seviyorum. Hart, hart, hart.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Arkadaşlar biz akşam yürüyüşümüzden döndük. Koltuğumuzu da hazırladık. Şimdi dizi izliyoruz. Umarım bugünkü videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.